Çekil oradan.
Buyur abi.
Abi o sihir kitabında bir sihirler var. A
Vay vay vay. Beleşçilere bak sen. Benim adamlar kapıyı açsınlar, siz de çakal gibi anında girin. Ne oldu, yalakan açmıyor mu sana kapıyı?
Sen kime yalaka diyorsun oğlum, ağzını topla.
Asıl sen ağzını topla. Ya da toplama. Zaten cuma günü toplayacaksın yerden.
Ne olacakmış cuma günü?
Aslında sana burada fragman göstermek isterdim ama ürküp cuma gelmezsin diye korkuyorum. Yoksa maazallah koskoca Türkmen olmasın sana ürkmen.
Ne diyorsun oğlum sen? Senden mi korkacağım?
Korkacaksın.
Ne yaparsın? Hop.
Çek ellerini üstümden.
Çekmiyorum, var mı?
Anlaşıldı. Fethi, Naci, sen bittin. Vah! Vah! Hazır mısın?
Hazırım.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Döv onu Toygar, döv! Öyle bir vur ki ikisine de birden denk gelsin. Bir taşla iki kuş vurmuş ol. Hı.
Bakın bütün sınıfın içinde kavga edip birbirinizi rezil etmeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
Yo, düşünüyoruz.
Yo, düşünüyoruz.
Düşünüyorlar. Sana ne? Ne olmuş?
Deli misiniz siz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Çünkü bu herifin sana bir daha yılışmaması için iyi bir köteğe ihtiyacı var.
Sen! Bu ettiğin son lafla son merhamet kırıntısında yok ettin çekirge. Cuma günü bu iş bitecek.
Peki cuma olsun.
Gör canım.
Fethi, Naci.
Şaka kutusundan çıkmış bu ya.
Yok, bu iş başka türlü çözülmeyecek. Gerçi rüyaya arkadaşlık zaman ister, emek ister deyip duruyordum ama... Toygar'la Selim konusunda hiç zamanım yok. Yani ikisini de kavga ettirmemenin tek bir yolu var. O da şipşak arkadaş olmalarını sağlamak.
Of of, elin adamlarının arkadaş olmasını sağlamadan önce insan akrabalarını düşünür. Dünden beri yüz kişiyi aradım. Benimle okul yemeğine gitmek isteyen bir Allah'ın kulu çıkmadı. Neymiş efendim? Kediymişim. Bak bak bahaneye bak he.
Aa buldum. Kaşarlı dost sihri. Bakalım nasıl yapılıyor. Bir adet sihirli kaşarlı dost yapıp aynı tostu arkadaş olmak isteyen iki kişiye yedirmeniz gerekiyor. Böylece bu iki kişi hemen dost olur. Bakalım malzemeler neymiş? Bir dilim kaşar, iki dilim dost ekmeği. Dost ekmeği mi? İyi de nereden bulacağım ben bunu?
Söylersen bana yarın benle yemeğe gelecek bir arkadaş bulacağına söz verir misin ha?
Söz, söz veriyorum.
He.
Selim.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın Selim. Teşekkürler. Selim lütfen rica ediyorum muhatap olma şunla. Benim hatırım için.
Peki peki.
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Günaydın Ayşegül Hanım.
Oğlum bak kız arkadaşımla uzak dur yoksa çok fena olacak ha.
Sen Cuma'ya kadar bekleyemeyeceksin. Hah! Vah! Vah!
Durun. Durun. Ya durun lütfen.
Yok Ayşegül bu sefer engel olamayacaksın. Çekil aradan paylaşalım kozlarımızı.
Ya Selim lütfen. Önce sizden bir şey rica edeceğim. Ee, tut bakayım şunu. Heh.
Hop ne yapıyorsun? Ver şunu.
Biliyorsunuz şimdi e, aç karnına kavga edilmez değil mi? Alın bakalım şu kaşarlı dosttan. Ay pardon e, tosttan. <laughs> Lütfen benim hatırım için ha. Hem midenizi tutar. Tamam. Al bakalım Selim. Hı? Aferin sana. Şimdi sen al bakalım. Hı? Sana da aferin. Evet. Şimdi ne yapacaksınız yapın bakalım.
Tut şunu.
Selimciğim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Toygar'cığım. Seni gördüm daha iyi oldum inan.
İnan ben de öyle oldum ya.
Bak seni karşılamak için ta kapılara kadar çıktım Toygar'ım.
Ya ben de o kadar para döktüğüm karate kursunu yarıda bıraktım sırf dışarıda bekleme diye sen.
İşte gerçek dostluk bu ya.
Ya bak, vallahi haklısın. İçimden geldi, bir kucak yapalım mı?
Yapalım kardeşim tabii yapalım. İnan dünden beri gözümde tutuyorsun. Gel.
Gel, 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 gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel.
<laughs>
Gel. Gel.
Ee,
Aslanım, aslanım benim be.
İyi gördüm seni iyi.
<laughs>
Heh.
tamam çocuklar yeter çok sarıldınız.
İyi gördüm seni iyi.
Hadi derse gidelim.
Gidelim.
Hı.
Ee, Toygar'cığım lütfen önden sen gir.
Olmaz, sen gir.
Israr ediyorum Toygar'cığım, buyur geç.
Allah aşkına sen geç, ben öyle içeride olacağım. Sen dışarıda olacaksın bu soğukta. Arkadaşlığa sığmaz. Benim içim yanar, el vermez yani.
Rica ediyorum Toygar'cığım, bak sen geçmezsen ben de geçmem.
Ben de geçmiyorum o zaman.
Ama o zaman ikiniz de soğukta ve dışarıda kalmış olacaksınız.
Kalalım. Toygar gibi bir arkadaşım varken yanımda soğuk bana vız gelir vız.
Lafı ağzımdan aldın. Benden uzun yaşayacaksın vallahi. Gel.
Ee, kalplerimiz bir Toygar'cığım, kalplerimiz bir.
<laughs> Hep öyle kalır inşallah.
Amin.
Bir kucak yapalım.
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 Ay çocuklar yeter sarıldınız. Hadi derse gidelim artık.
Hah.
Dostluğumuzu kıskanma Ayşegül.
Ay yok ne kıskanması. Ben siz böyle görünce çok mutlu oluyorum. Ama yeter yani hadi.
Ah şu kız milleti görüyorsun değil mi Toygar'cığım?
Sorma. Neyse. Buyur dostum önden.
Yo rica ediyorum buyur sen geç.
Bak Allah adı verdim lütfen.
Ay.
Yo rica ederim sen geç.
O zaman hep beraber gidelim hadi hadi.
Bir dakika.
Bir dakika.
Beraber.
Tamam.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Ne oluyor ya? Hayret Toygar'cığım, farkında mısın? İnsanlar daha önce hiç bu kadar yakın iki dost görmemiş gibi bakıyorlar.
Baksınlar. Evet baksınlar. Baksınlar ve örnek alsınlar. Örnek alsınlar, bizim gibi kalıcı ve sevgi dolu dostluklar kursunlar. Kursunlar ki biz de bu dünya üzerinde güzel şeylere vesile olmuş olalım. Kardeşim benim.
Vallahi ağzından bal damlıyor Toygar'cığım.
Damlar.
Ayşegül.
Heh, Ceren'cim çek bakayım Toygar'cığımla bir resmimizi. Çek.
Bak. İşte bu. Dostluğumuzun büyüsü. Kanıt. Dostluğumuzun mükemmelliğine bakın. Ceren'e kal geldi. Kal. Ceren kal. Ceren biz gidiyoruz, sen burada kal. <laughs> Hep sen de kötü espri yapacaksın canım. Biz gidiyoruz, Ceren kal. Kal Ceren kal. <laughs> Ceren kal. <laughs>
Bu ne ya?
Aa, hocam kusura bakmayın geciktim.
Bir daha olmasın. Ayşegül, geçsene yerine.
Selim, sen burada Toygar'ın yanında mı oturacaksın?
Soruya bak Toygar'cığım. Başka kimin yanında oturacağım Ayşegül? Tabii ki en yakın arkadaşımın yanında oturacağım.
Ayşegül yerine oturur musun lütfen?
Ay hocam geç kaldım.
Gördün mü Rüyacığım? İsteyince nasıl hemen durabiliyorsun? Hadi geç bakalım yerine.
Aa, e yerimde Selim oturuyor.
O, o zaman sen de Selim'in yerine geç Rüya.
<laughs> Tamam. Aa! Ay, aa, pardon.
Ah.
Çocuklar, Tuğçe nerede?
Evet çocuklar, gidebilirsiniz. Unutmayın, haftaya yazılı var.
Gel buraya.
Gel buraya döveceğim.
Buyur Toygar'cığım. Gel.
Aa, Selim, Selim. Kantine gidelim mi?
Ee, biz Toygar'la ağırlık kaldıracaktık.
Ne?
Ya lütfen lütfen Selim'cim. Ya sonuçta Ayşegül de senin kız arkadaşın. Ona da ilgi göstereceksin tabii ki. Yani beni satarsan ben e, anlayışla karşılarım.
Ya öyle söz söylenir mi Toygar'cığım?
Ha?
Arkadaş arkadaşı satar mı? Beğendin mi yaptığını Ayşegül?
Aa, ben ne yaptım ki Selim?
Arkadaşımı üzmeye hiç hakkın yok. Kusura bakma Toygar'cığım.
Aa, lütfen lütfen rica ederim Selim'cim. Yani sonuçta benim yüzümden kız arkadaşınla aran bozulursa ben daha çok üzülürüm. Lütfen.
Sırf sen üzülme diye kavga etmiyorum Toygar'cığım. İnan sırf sen üzülme diye, yoksa dağıtmıştım burayı.
Aa, Selim sen iyi misin?
Hayır ama Toygar'la biraz ağırlık çalışmak iyi gelecek galiba. Buyur Toygar'cığım.
Ee, Selim. Sinemaya gidelim mi?
Kusura bakma Ayşegül ama arkadaşım böyle üzgünken onu bu halde yalnız bırakıp eğlenemem.
Kardeşimsin.
Yürü Toygar'cığım.
Ben bu kaşar dilimini biraz fazla kesmişim galiba.
Hangi kaşar dilimi Ayşegül?
Ee...
Dur tahmin edeyim. Kaşarlı dostun değil mi? Yoksa bu ikisinin bu kadar sıkı fıkı olmasını normal yollarla açıklayamayız.
Ama mecburdum Melda hala. Yoksa cuma günü birbirlerini boğazlayacaklardı.
İyi de bu durumda cuma gününe kadar sen Selim'i boğazlamazsan iyidir.
Evet ama ne yapacağım peki?
Ayşegül'cüm, her zamanki gibi cevabı yanlış yerde arıyorsun. Sen ki rüyayı arkadaşlık için emek ve zaman gerektiğini söyleyip durursun. Nasıl oluyor da işine gelince arkadaşlık kurmak için sihir kullanıyorsun, aklım bir türlü almıyor.
Ama birbirlerini boğazlayacaklardı Melda hala.
Neden?
Sanırım benim için.
Her ikisi de seni diğerinden daha çok hak ettiğine inanıyor değil mi?
Yani sanırım.
Galiba bu işi çözmenin bir yolunu buldum.
Ne? Ne? Ne yapacaklar, ne yapacaklar?
Yarışacaklar canım, yarışacaklar.
Nasıl yani?
Basbayağı. Yani ikisi de seni hak ettiğine inanıyor ya.
Hı.
Yarışacaklar. Yarışı kim kazanırsa o seni hak etmiş olacak. Öbürü de bu durumu kabullenecek. Böylece birbirlerini boğazlamayacaklar.
İyi de peki ya Toygar kazanırsa?
O zaman Toygar seni hak ediyor demektir.
İyi de ben Selim'le çıkıyorum.
O zaman dua et Selim kazansın. Yoksa yanlış seçim yapmışsın demektir.
Peki ben bu yarışı seyretmek zorunda mıyım?
Ayşegül, bu yarış senin için yapılıyor. Sen içindesin, ne seyretmesi?
Ne? Bir de içinde olacağım.
Evet.
Peki şart mı bu yarışı yapmaları?
Hayır, değil. Ama o zaman geriye iki seçenek kalıyor. Ya birbirlerini boğazlayacaklar.
<gasps> Ay yok yok, ona hayatta izin vermem.
Ya da bugün olduğu gibi dost kalacaklar.
Ah, ona hiç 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 izin vermem.
Demek ki yarışıyorlar.
Tamam, yarışsınlar. Ama en azından Selim'e biraz torpil yapsak. Ha?
Üzgünüm Ayşegül, yapamayız.
Niye yapamıyoruz?
Çünkü bu yarışın hakemleri bizler değiliz.
Kim peki? Ah, İnanmıyorum Deli Ferit.
İnanmıyormuş. Ama onun umurumda değil sanki. Terbiyesiz. Ne biçim terbiye verdiniz bu kıza? Delisi yaşındaki adama deli diyor.
Ay Ferit, yalan mı? Deli değil misin?
Deliyim. Ama niye deliyim? Bir sor, sor.
Niye?
Ablan olacak bu sarı cadı aşkımıza beş yüz yıldır mani olduğu için deliyim.
Al işte, laf yine döndü dolaştı bana geldi.
Hiç de dönüp dolaşmadı Melda Hanımcığım. Bodoslama geldi.
Ay güya benim derdim için geldiniz buraya, yine kendi derdinize düştünüz.
Sus, sus bakayım terbiyesiz. Büyükler konuşurken küçükler susar. De.
Ay Ferit, biz aramızdaki muhabbeti beş yüz yetmiş yıldır hiçbir şeye bağlayamadık. Beş dakikada mı bağlayacağız? Hadi önce şu kızın sorununu çözelim.
Aman sorun da sorun olsa bari. Ciddi meseleler değil bunlar hanımlar. Ozon mu delinmiş? Efendime söyleyeyim global ısınma mı var? Ayılar mı uykusuz? Savaş mı çıkmış? Haberiniz yok. Varsa yoksa erkek arkadaşlar, flörtler, aşklar.
Ama Ferit, yani her yaşın kendine has problemleri var. Ayşegül de daha on altı yaşında. Onun da problemi bu.
Aman her lafa da karşılık vermesen olmaz. Ben sizi yalnız gelin demedim mi? Niye ablanı getiriyorsun?
Ya Ferit gelme dedim ama tutturdu. İlle geleceğim, ille geleceğim. Yapıştı yakama, düşmedi bir de bir türlü.
Selda.
Canım ablacığım.
Aa!
Sus tepime, sus konuşuyoruz ha.
Susmayacağım. Benim susmam için senin yarışmayı başlatman lazım.
Tamam, tamam, tamam. Nerede bu erkek arkadaş adayları?
Onlar benim erkek arkadaş adaylarım değil ki. Evet doğru. Bir tanesi erkek arkadaşım ama diğerinin hiç şansı yok.
Hiç öyle deme Ayşegül, sakın. Gönül bu, belli olmaz. Nerede bu erkek arkadaş adayları?
Bilmiyorum. Gerçi ikisi de yapışık ikizler gibi gezdiği için birini bulursan diğerini de bulma şansın çok yüksek.
Neyse, ben şimdi onları iki dakikada bulur, yarış alanına gönderirim.
Oğlum nasıl mühendislik ya? Ne oluyor ya? Ne zaman sabah oldu?
Neredeyiz biz? Nasıl geldik biz buraya?
Korkma. Korkma Selim, can dostun yanında.
Tamam.
Dikkat, dikkat. Ah, ah, ah. Bir, iki, üç, S. Ses kontrol.
Sevgili gençler, hoş geldiniz.
Ee, iyi, hoş geldik de. Nasıl geldik biz buraya?
Siz okulda uyuyakaldınız. Şimdi rüya görüyorsunuz.
Bir dakika, iyi de ikimiz aynı rüyayı mı görüyoruz?
E sizin kadar yakın arkadaşlar rüyalarda bile birbirinden ayrılmazlar.
Doğru.
Ferit, bunlar uyanınca hiçbir şey hatırlamayacaklar değil mi?
Yok canım, hatırlayacaklar. Anılarında da yazacaklar. Dünya alem bilecek. Deli misin kadın? Nasıl hatırlasınlar? Hatırlamazlar tabii.
Şey pardon pardon. Biz neyi hatırlamıyoruz?
Yavrum, birazdan sizlerle küçük ama sevimli bir oyun oynayacağız. Sevgili erkek arkadaş adayları.
Onlar benim erkek arkadaş adaylarım falan değil. Biri erkek arkadaşım, öbürü de erkek...
Sus, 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 sus. Evet, hazır mısınız yarışmaya?
Ne yapacağız?
Ayşegül içinde bulunduğu tehlikeli durumdan kurtaracaksınız. Hı? Hadi yavrum, hadi göreyim sizi.
Deli Ferit, tehlikeli durum falan yok ki. E tamam sen biraz delisindir falan da senin yanında da ne kadar tehlike olabilir yani?
E tabii meleğim, burada durman tehlikeli değil. Ama orada.
Nerede?
İşte burada.
İmdat! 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 Yardım edin! İmdat! Kurtarın beni! İmdat!
Ayşegül'ün sesi bu.
Ayşegül!
Bak hala duruyorlar. Hadi koşun kurtarın kızı. Unutmayın, hanginiz kurtarırsa Ayşegül'ü gerçekten o hak ediyor demektir. Fırlayın. Hadi oğlum.
Ay Ferit çeksene şu çukuru çocukların önünden.
Zarı çekiyoruz.
E hadi.
Ee?
Aa, ben kuyu yok etme sihirini kumandaya yüklemeyi unutmuşum.
Ne?
Bu durumda Ayşegül'ü kurtarmak bu iki delikanlının marifetine kalıyor.
Ay inanmıyorum Ferit. Sen şu anda Ayşegül'ün tepesine her an düşebilecek bir mızrak ve çocukların önüne de aşamayacakları bir engel mi koydun?
E tabii ya, burada koskocaman yarış organize ediyorum. Ne yapsaydım yani? Düz koşu mu koştursaydım oğlanları? E böyle çok daha heyecanlı oluyor. Bakalım Ayşegül kurtulacak mı, kurtulamayacak mı?
Hadi! Hadi! Ferit çabuk!
İmdat! Kurtarın beni imdat! İmdat! İmdat!
Dayan Ayşegül, geliyorum.
Sana ne oluyor? Asıl ben geliyorum.
Asıl sen bana bak.
Bana bak.
Ya biriniz gelin de hanginiz gelirse gelsin. Bu ip kopmak üzere. İmdat! Kurtarın beni imdat!
Evet. Ne yapacağız?
Şu sarmaşığı kullanıp karşıya geçebiliriz.
Sarmaşık. Bak, belki biz taşıyamayabilirim. Bekle. Ben geçince sana atarım. Bekle sen.
Tamam. Tamam hadi uzat.
Ne oldu, kaldın mı orada sap gibi ha? Ayşegül dayan, geliyorum.
Beni hiçbir şey durduramayacak Toygar, bunu bil. Bekle beni Ayşegül. İşte aşkın gücü.
İmdat! Ya neredesiniz ya? Gelsenize kurtarın beni imdat!
Tamam ya tamam.
Hadi.
Aa, ben mum söndürme sihirini buna eklemeyi unutmuşum.
Ne? Ne? Gel buraya. Ne? Gel. Ne? Paralayacağım. Ne? Paralayacağım ben seni.
Seninle sonra hesaplaşacağız.
Bırak şimdi beni, şuraya bak.
Ya kurtarsanıza beni!
Dayan Ayşegül, bir yolunu bulup kurtaracağım seni.
Ayşegül ben kurtaracağım seni, beni bekle.
Önce ben söyledim.
Bak.
Ne var?
Ya hanginiz söylediyse söyledi. Gelin artık kurtarın beni.
Sakin ol Ayşegül. Az kaldı.
Sakin mi? Ben sakinim zaten. Ne güzel böyle uzanmışım. Mızrak üzerime geliyor. Ya nasıl sakin olayım ya? Mızrak üzerime düşmek üzere ya. İmdat!
Şu mızrakla belki bu bıçakları durdurabilirim.
Sen beceremezsin, ver şunu.
Vermeyeceğim.
Selim ver.
Vermeyeceğim.
Bırak! Ne bekliyorsun? Geçsene.
Tamam.
İmdat! Hadi kurtarın beni artık.
Ayşegül!
İmdat!
Ayşegül Hanım.
Oh nihayet, hadi gelin kurtarın.
Bekleyin, az kaldı.
Hadi.
Hop! Ya da o kadar az kalmadı.
Buldum. Bu düğmeyi kullanarak alevleri söndürebiliriz.
E tamam, bas o zaman.
Çabuk ol hadi. Hadi. Yardım edin ne olursunuz.
Alevlerin sönmesi için düğmeyi basılı tutmak gerekiyor.
Hadi ya, ne yapacağız?
Birimiz düğmeyi basılı tutarken diğerimiz Ayşegül'ü kurtaracak.
Tamam, tamam.
Oh.
Sen düğmeye basılı tut, ben Ayşegül'ü kurtarayım.
Ya Selim sen basma, gel beni kurtar.
Seni kimin kurtardığı umurumda değil, yeter ki kurtul. Hazır mısın?
Hazırım. Bana bak, sakın ben geçerken elini çekme, anladın mı?
Saçmalama da koş kurtar.
Kurtarın beni çabuk. Hadi.
Çabuk.
Hadi.
Hadi çabuk.
İyi misin?
İyiyim.
Bir şey soracağım. Biz bunları niye yaptık?
Hanginizin beni daha çok hak ettiğini görmeniz için. Çünkü kim beni kurtarırsa diğeri iddiadan vazgeçecekti.
O zaman bu yarışı Selim kazandı.
Selim mi? Neden?
Çünkü senin hayatının kurtulması için bu yarışı kaybetmeyi göze aldı. Ben almadım. Tebrikler. Şey, garip bir rüyaydı. Hatırlar mıyım acaba uyanınca?
Vallahi hatırlayacağını hiç sanmıyorum ama etkisinde kalacağın kesin.
Neyse, ben uyanayım artık. Hem çok terledim, yüzümü falan yıkamam lazım.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.